Evet. Ne yaptık bugün? Canım o kadar çok lahana sarması istedi ki neler koymadık içine: nane, yeşil nane, maydanoz, ondan sonra biber salçası, domates salçası, sarımsak, karabiber. Muhteşem bir şey oldu. Pirinç, kıyma, böyle güzel bir iç yaptım. Ve de güzel bir şekilde saracağım. Canım lahana sarması istedi. Görüyorsunuz işte, bakın. Gel. Bak kızım, elimi sar. Bu diyorlar ki eline yakışıyor mu? Yakışıyor tabii ki bana. Küçücük, küçücük sardım bak. Küçücük. Minnacık böyle. Lahanaların durumuna göre büyük de sarıyorum, küçük de sarıyorum. Bakıyorum böylecene sardım. Bugün canım bir lahana sarması istedi. Bakın nasıl çabuk çabuk sararım görüyorsunuz. Bak bak, makine gibiyim de hop işte böyle. Ay ben bunu niye yanıma almadım ki şöylece? Evet. Bak çek. Yani sardığımı görsünler. Acaba bir de Faik'i çağırsam da Faik de yapabilecek mi? Böyle bir şey. O da aslında restoranlar falan çalıştırdı evde. Bakın küçücük görüyorsunuz değil mi? Minnacık. Bayılırım. Bayılırım böyle şey. Benim Faik'i çağırayım da yapsın. Ona da öğreteyim. Ne yapayım? Mantı yaptım geçen, onu çağırdım. Temizlik yapıyorum, onu çağırıyorum. Yoksa oturuyor, sinirleniyor. O şey oluyor. Evdeyiz tabii ki. Evde ne yapalım? O saçlarıma bakım yaptı. Faik! Faik! Çağırayım, burada yapsın. Faik çabuk gel. Hayatım bak, sen lahana sarması seviyorsun diye ben de güzel bir... Gel gel.
Ay.
Çok güzel bir sarma yapıyorum. Sen seversin ama bu şeymiş tabii ki böyle büyük de. Hah. Güzel bir hadi lahana sarması yiyelim. Yapalım mı?
Ben saramam onu.
Hadi bir sar bakayım. Niye saramıyorsun?
Ben saramam onu.
Neden?
Çünkü bu lahana yaprak olsa kolay da lahana zor.
Bak hayatım, şöyle sana öğretim. Hadi bakalım yap bir tane. Dur ben sana kaşık vereyim. Ah. Kaşıkla sar. Ah.
O kaşıkla koca evde bulduğu kaşığa bak ya. Çay kaşığı mı olur ya?
Olsun, sen şimdilik bakayım nasıl sarıyorsun. Onu bana göster.
Nasıl? Ne oldu?
Hadi.
Niye aldın onu?
Ha tamam.
Koca şu kaşığa bak. Çay kaşığı değil. Allah Allah ya.
<laughs>
Helal olsun sana şerefsiz.
O kadar, ah, bismillah. O kadar demedim ya.
Ne olacak ki? Bu da Faik Öztürk farklı olsun.
Aa, ben sana o kadar doldurulmaz, saramazsın.
Al bitti.
Aa. Ya Faik'cim öyle olmaz.
Al işte.
Bak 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 böyle küçücük yapacaksın hayatım bak.
Ya Safiye, ben bunu yesem daha iyi değil mi?
Yesen daha iyi de baba bak görüyor musun? Böyle yap bak bak gördün bak.
Safiye Ben bu işi beceririm.
Bak gör güzel.
Ben hiç katmam.
Gel bak geri küçücük minnacık.
Ben hiç katmam.
Bu kazoluk gibi, bu ne böyle ya?
İşte bu da bu şey.
Oh. Bohça şeklinde yap. Muska şeklinde çıkar.
Çıkar onu o kadarcık da. Ellerin temiz senin. Ellerin temiz.
Hayır ben sürmem.
Elini sürmez misin?
Hayır sürmem.
Dur ben sana kaşık getireyim.
Ya.
Küçük bir tane kaşık getireyim.
Ya yeter artık, ben iş yapmam da gel buraya gel.
Ana.
Gel.
Anam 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 anam. Gel. İşte bu. Al. Bak bunu. Bununla yap. Bunu bırak. Ay ne yapacağım Faik? Öyle olmaz soba borusu gibi.
Ya Safiye ben anlamam. Ya beni çıkartma bu işe. Ben hazır tüketici. Her yaptığım var yapamadım var ya.
Ya neden bak.
Bizim kalıbı da mahvetme yani.
Ama sen diyorsun yeri gelince de diyorsun ki ay sen ne zaman yemek yaptın? Lan nankör bak yapıyorum yapıyorum böyle.
Tamam bir şey demedik yani, yaptım bunu uydurmadan yaptım.
Tamam mı? Budur bak ama aç aç onu göstereceğim.
Ya tamam.
Aç.
Ben yapmam Safiye.
Ay bak şimdi şöyle bak muska şeklinde yap.
Yapmam Safiye. Yapmam Safiye ya. Ben yemem. Bu sarma her babayın harcı değil ya.
Niye ya?
Yap işte, ben de sana bakıyorum.
Yemesini biliyorsun.
Elimi de sür.
Yemesini biliyorsun da.
Yavrum biz alıyoruz yani, mecbur yiyeceğiz yani.
Yani yemesini biliyorsun da sarmasını öğrenemez misin?
He, he.
Sen aşçılarına öğretmiyor musun?
Sen böyle her tarafı kirleterek mi yapıyorsun bu sarma?
Yo.
Ama sarma her tarafı kirletmeden şey yap ya.
Ay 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 sen ne huysuz adamsın.
Böyle şey yok.
Bak ne güzel görüyorsun.
Bunun üzerine kemik de koyman lazım biliyorsun değil mi?
Oh kemik buna olmuyor Faikçiğim.
Niye? Neye oluyor kemik?
Ama kemik yaprak sarmasına olur, kaburga olur.
Yok canım işte.
Tabii tabii.
Buna vallahi üzerine iki tane kemik koy, suyunu bıraksın. Sarmayı göster.
Ay yok ben salçalı su yapacağım şimdi. Bak küçücük küçücük görüyor musun? Minnacık minnacık.
Ha.
Minnacık minnacık yapıyorum. Bak kızım göster. Sevenlerim bak canlarım görüyor musunuz nasıl sarmışım? Görüyorsun. Bak.
Çay kaşığıyla yemek yapıyor.
Aha niye çay kaşığımla? Bir sar bakayım şu hal bak.
Ya ben sarmam dedim Safiye.
Bak şöyle şöyle de yapabilirsin.
Yapmam ya.
Ya, hani bir yer misin?
Yap al ben yapmam ya.
Yemez.
Hayır yemem ya. Çiğ yenir mi ya?
Ay şuna bak.
Çiğ yenir mi ya?
Bak çiğ yenmez ama bak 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 hayatım.
Ya onu da sarmayı da şey etini de al biraz fazla koy. Sarma yemekten şey lahana yemekten anamız aldı. Askerden nefret ettiği yemek lahana yemeği.
Ne yapıyorsun? İçi boş diye mi?
İçi boş diye tabii kapuska.
Yok yok. Bak şimdi.
İçine biraz sen de şey yap bol koy canım ne var ya.
Ay, bol koyuyorum. Ama lahanam küçük.
Ama sağ solu çok kirletiyor yani birazcık da düzenli ol yani.
Bak.
Vallahi öyle şey yok.
Al bir tane ye.
Ya hayır çiğ hayatta yemem.
Yemez misin?
Hayır ya.
İyi yeme o zaman.
Yani şey yok.
Sana pişirip de yedirelim o zaman.
Ha, bu
Ya şimdi Faik'e lahana sarması yaptırayım dedim ama yok anam gücüm yok.
her şeyi yapmanın bir ölçüsü var. Hıyarlığın da anlamı yok. Her şeye sallar.
Mantıya sallar. Ona sallar. Ya bunu da bilmiyoruz kardeşim. Bilmediğim şeyi niye yapayım ben?
Aferin sana. Aferin. İlk defa yenildi.
Yani değil. Ne yenir?
Tabii, tabii ki bak.
Ne? Şunu şöyle al ya, şöyle al. Ezilene kadar bu tarafa.
Bak bak millet var ya, millet bazıları bak, bazıları da şöyle de sarabiliyor.
Şunun içindeki
Bak muska şeklinde yapabiliyor.
laf olsun diye yapıyor.
Ama ben öyle yapmıyorum. Elimde de sarıyorum. Hiç de şeye koymuyorum. Nedir? Bu lahana büyükmüş mesela, uzun ince yap.
Allah canını ala bu karantinayı bile.
İstemem bir başkasını, ille de sen. Gözüm görmez başka bir yar, kalbim yalnız sana atar. Benimsin ölene kadar, ille de sen, ille de sen, sen.
Sağ ol. Bu karantina var ya, bu karantina milleti perişan etti.
İşte bu. Ne var?
Vallahi billahi.
Ay Faik bir tane daha al bak. Bir tane daha sarmaya çalış, bir göreyim.
Yok hayır yemem. Yemem hayır, ben gidiyorum.
Bir sarmaya çalış.
Ben hayatta yapmam öyle şeyler.
Ay ömrümü yedi ya.
Sağ ol.
Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Allah razı olsun.
Ben sararım hayatım. 2 dakikada sararım. Yeriz. İşte bu kadar. Sizi çok seviyorum. Ben Safiye Soyman. Ben size doyman. Pişirirken de göstereceğim.